Babatorik.
Merhabalar Babatorik izleyicileri. on iki Mart günü Şampiyonlar Ligi'nde ikinci tur ikinci maçlar oynanacak. Ee, Paris Saint Germain Leverkusen'i ağırlıyor. Ee, ilk maçta deplasmanda Almanya'da zaten aldıkları dört sıfırlık galibiyetle çeyrek finalin kapısını hani araladılardan fazlasıyla açtılar ve hatta bence çeyrek final adlarını yazdırdılar diyebiliriz. Hani buradan sonra ben Paris Saint Germain'in elenmesinin imkansız olduğuna inanıyorum. Ee, ki bu kadar iyi bir takım olan Paris Saint Germain'in. Bu maçta da ama yine kendi seyircisinin önünde Leverkusen zaten çok umutsuz gelecektir bu maça ve Paris Saint Germain de bence yine e, iyi bir sonuç, e, gollü bir galibiyet, moralli çıkacakları bir maç, rahat olacakları bir maç. Belki hani kadroda bazı rotasyonlara gidilebilir ama hani yine de çok büyük anlamda rotasyon da olmayacaktır. Sonuçta çeyrek final öncesi bir maç ve hani işleri çok ufak bir miktarda bir şansı da olsa Leverkusen'in bunu riske atmayacaktır Paris Saint Germain. O nedenle bu maçta da yine Paris Saint Germain'in kazanacağına inanıyorum ben. Bu maça maç sonu bir diyorum. Hatta hani handikap bile yine yapabilir Paris Saint Germain. Çünkü içeride oynadığı maçlara baktığım zaman gerçekten çok iyi performansları var.